Bodrum'da Atatürk Caddesi'nde vatandaşlarca bırakılan çöpler kötü görüntüler oluşturuyor. İlçenin en işlek caddelerinden biri olan Atatürk Caddesi'nde kaldırım üzerine yığın halinde çöpler bırakılıyor. Belediye ekipleri bırakılan çöpleri alsa da kısa süre sonra aynı noktada yine yığın halinde çöp birikiyor. Bodrum Belediyesi'nin geçtiğimiz yıl başlattığı çöp saatleri dışında atılan çöpler kötü görüntülerin oluşmasına sebep oluyor. Cadde esnafları ise ara sokaktaki işletmeler ve ikamet eden vatandaşın çöplerini bıraktığını dile getirerek ara sokağa konteyner konulması gerektiğini söyledi. Kimi esnaflar da hem esnafı hem de mahalle sakinlerini mağdur etmeyecek çözümler bulunması gerektiğine işaret ederek bu çöpler yazın daha fazla oluyor. Şu anki çöp yazınki çöpün onda biri kadar şeklinde konuştu. Gülizar Pınarcı isimli esnafsa çöplerden rahatsız olduklarını dile getirerek şöyle dedi.
Yerimde ve buradaki çöplerden biz rahatsız oluyoruz. Hem koku olarak hem çevreye olan rahatsızlık. Yazın sivrisinekli, böcekli sabahtan kokudan duramıyorduk yani. Müşteriler, insanlar gelip geçemiyor, sürekli rahatsız oluyor. Her yere bu sular böyle akıyor. Pislik içindeyiz yani burada.
Eyüp Aylar adlı esnaf da görüntü ve kokunun hoş olmadığını belirterek sürekli belediyeyi arıyoruz. Belediye geliyor ama kökten halletmemiz gerekiyor dedi. Atatürk Caddesi'ndeki tarihi binada oturan Işıl Üzümcü adlı mahalle sakini şunları dile getirdi.
Caddesi'nde hiç böyle bir yer yok. Yani bidonlu büyük bir çöplüğe ihtiyacımız yok. Herkes buraya bir levha konsun ve insanlar buraya koymasınlar. Bakın Atatürk Caddesi'ni ve bütün ana arterleri gezin. Bidonlar yok. Herkes küçük bir şekilde koyuyor. Ee, öyle olsun istiyorum. Buraya bir bidon, e, levha konsun istiyorum. Ee, bu rezalet kalksın. bin sekiz yüz elli altı yapımı e, tescilli koruma altındaki evimin avlusunda oturamıyoruz sinekten, böcekten. Gördüğünüz gibi bütün, bütün konu komşu şikayetçi. Turistler buradan geçerken nefretle bakıyorlar. Hiç Bodrum'a yakışmayan bir görüntü. Buraya bidon koymaları, çöp bidonu koymaları sorunu halletmez. Çünkü o zaman da koyuyorlar. Yatak, yorgan, çarşaf, buraya bir yasak getirilmek zorunda. Yani yazık. Atatürk Caddesi adı üstünde en önemli arter. Çok yazık. Ee, güzel Bodrum'umuza böyle kokulu bir Atatürk Caddesi hiç yakışmıyor.